Arkadaşlar harika bir cheesecake yaptık. Şimdi bu cheesecake'in nasıl yapıldığını, aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Lütfen baştan sona kadar izleyin. Son derece kolay, keyif alarak yapacaksınız ve konuklarınıza da büyük bir zevkle ikram edeceksiniz. Muhteşem cheesecake için şimdi hemen bir buçuk paket burçak bisküvitlerimizi alacağız. Rondomuzun içinden güzelce onları geçireceğiz. Bu arada hemen burçaklarımız çekilirken tereyağımızı da ısıtıyoruz. Ne yapıyoruz? üç çorba kaşığı kadar tereyağımızı da erittik. Rondodan çektikten sonra burçaklarımızı tereyağıyla buluşturarak, buluşturarak hemen cheesecake'imizin tabanını oluşturacağız. Gayet güzel en ince taneleriyle çektik. Bir buçuk paket burçağımızı bu şekilde çektikten sonra şimdi kabımıza alacağız. Şimdi tereyağımızın iyice bisküvitlerle buluşması lazım. üç çorba kaşığı tereyağımızı içine boşalttık. Rondodan çekmiş olduğumuz burçak bisküvitlerimizde bu tereyağı birbirine iyice yediriyoruz. Ki e, donduktan sonra bisküvitleri tutsun, taban kekimiz hazır hale gelsin diye. Kaideleri birebir uyguladıktan sonra son derece basit, kolay. Sadece biraz bekleme süreli olacak donduğu zaman. Gayet de güzel oluyor. Şimdi kelepçeli kabımızın içerisine bunları alıyoruz. Kelepçeli kaptan çıkartılması kolay olduğu için tabii ki bunu tercih ettik ama borcamdan da direkt yapabilirsiniz. Servis e, spatula yardımıyla da servis yapacağınız zaman dilimleri o aradan da çıkartabilirsiniz. Şimdi bu e, alt tabanımızı çok sıkı şekilde bastırarak eşit şekilde dağıtalım her bir köşesini ve bastırarak dağıtalım. Şimdi bunu bu şekilde artık hazırladıktan sonra buzdolabına bırakıyoruz ki donsun. Tereyağı donduğu zaman bisküvitlerimizi tutacak ve bir kek halini oluşturacak. Bu hazır donmaya başlamışken biz de altı yüz gramlık yani iki paket labne peynirimizle beraber diğer iç harcımızı hazırlamaya koyulalım.
İç harcımızda iki adet yumurtamızı alıyoruz ve bir su bardağı kadar şekerimizi mikserle güzelce çırpıyoruz. Tabi bunu yüksek devirde yapacağız. Daha sonra peynirimizi kattığımız zaman düşük devirde çalışmaya başlayacağız ama ilk önce yumurtamızı ve şekerimizi yüksek devirde güzel bir çırpalım. Sonra diğer malzemelerimizi karışmaya geçeceğiz. Şimdi labne peynirlerimizi de güzelce içine alıyoruz. Dediğim gibi iki paket labne peyniri ya da altı yüz gram labne peyniri diyoruz. Zaten paketlerde toplam üçer yüz gram var. E, dibinde de mutlaka bunların bir su var. Görüyorsunuz, bu suyu almıyorsunuz. Sulandırmasını ve kötü bir tat bırakmasını istemiyoruz. Susuz olarak, susuz yerlerinden güzelce süzerek spatulanız veya kaşığınız yardımıyla, e, şeker yumurtalı harcımızın içine alıyoruz. Şimdi içine ayrıyeten e, bir tatlı kaşığı da limon sıkacağız. Çünkü içine bir, e, şöyle bir unumuz var. Yarım su bardağı kadar onu da katacağız. Unun kokusunun gelmesini istemiyoruz ama un da çok önemli, sakızlı bir tat verecek içinde. Nişastadan tam aynı tadı alamazsınız. Labne peynirlerimizi koyduk. Ayrıyeten bir paket kadar da vanilya ekleyeceğiz bunun içerisine. Evet. Vanilyamızı da ekliyoruz. Yarım su bardağı kadar unumuzu ekledik. Bir tatlı kaşığı kadar limonumuzu da içerisine sıkalım hemen. Evet, limonumuzu da sıktık. Şimdi içine çiğ kremamızı ilave ediyoruz. Bu harika bir tat verecek. Bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra ne yapıyoruz? Şekerli yumurtayı yaptığımız gibi değil, ağır ağır, yavaş yavaş karıştırıyoruz. Niçin? Yavaş karıştırdığımız zaman bu karışım birbirine daha güzel işliyor. Bu bir. Hani yapıyoruz ama neden yapıyoruz sorabilirsiniz. Hızlı karışımlarda piştiği zaman cheesecake'imizin üzerinde e, donduğu zaman çatlamalar meydana geliyor. O çatlamalar gelmesin, ağır ağır birbirine işlesin diye püf noktasını ustalarımız, gurmelerimiz, e, güzide şeflerimiz bu şekilde görmüşler. Bizim de uygulamalarımızda gerçekten haklı çıktıklarını gördük. Onun için yavaş tempoda, unutmayın, yavaş tempoda karıştırmaya devam edeceğiz.
E, buzluktan da taban kekimizi çıkarttık. Gayet güzel donmuş. Şimdi bunun üzerine artık harcımızı güzelce pürüzsüz bir şekilde yayacağız ve önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecelik fırının orta rafında fanını ve turbosunu çalıştırmadan sadece alt üst ızgara ile elli dakika kadar pişmeye vereceğiz. Şimdi harcımızı taban kekimizin üzerine pürüzsüz bir şekilde yayalım. Üzerine mümkün olduğu kadar pürüzsüz hale gelecek şekilde bir spatula veya kaşık yardımıyla güzelce yayalım. Ondan sonra da yayma işimiz bittikten sonra iç havasını almak için tezgahımıza bir iki kez vuralım. Böylelikle dip havasını da almış, daha eşit şekilde dağıtmış olacaksınız. O kendisi daha da düzgün olacak. Fırınımızı koyarken bunu ısıttığımız yanına da alt tabana daha doğrusu bir kase kadar da su koyacağız ki ona buhar yapsın. Buharıyla e, pişmesini sağlasın. Dediğim gibi çatlaklar oluşmasını engellemede bir püf noktası da yanına bırakacağımız, daha doğrusu taban kısmına, fırının taban kısmına bırakacağımız su olacaktır. Bu arada tabii ki biz e, ne yapıyoruz bunun içine? Bir tatlı kaşığı kadar limonumuzu, suyunu bıraktık. Ona eşittirece gelecek kadar limonu sıktım içerisine. Ama siz dilerseniz e, onun yerine portakal da sıkabilirsiniz. Portakal da çok güzel bir aroma verecektir. Şu anda benim elimde limon vardı. Genellikle de limonu daha çok tercih ediyorlar. Limon e, o nedenle sıktım. Ama portakalla da denemenizi isterim. Portakal aroması da buna enfes bir tat veriyor. Fırınımızı açalım. Hemen içine yerleştirelim. Alt rafımıza da hemen suyumuzu bırakalım. Evet, şimdi kapatalım. elli dakikaya fırınımızı ayarlıyoruz.
Fırında cheesecake'imiz olurken bir yandan onun da sosunu hazırlıyoruz. Sosunu hazırlamak için doluca bir çorba kaşığı, yani yemek kaşığı kadar nişastamızı aldık. Şimdi içerisine bir çay bardağı kadar suyumuzu ilave edip güzelce ilk önce bunları çırpıyoruz. Çırpma işlemimiz bittikten sonra içine bir tatlı kaşığı kadar limonumuzu sıkacağız. O da güzel bir parlaklık veriyor. Ee, kekimizin içine, cheesecake'imizin içine koyduğumuz yumurta ve un kokuyu alacak, güzel bir aroma verecek. Bunun içerisinde de parlaklık verecek jölemize. İster hazır jöle kullanırsınız, ister bu şekilde evde de jölenizi kendiniz yapabilirsiniz. Ee, yarım su bardağı kadar şekerimizi ilave edelim. Hemen meyvelerimizi de ilave ediyoruz içerisine ve karıştırarak bunu güzelce artık pişirebiliriz. Sosumuzu da bu şekilde hazırlamış olacağız üstüne. Tabii bu sosumuzu ne zaman yapıyoruz? Artık kekimiz fırında e, çıkmak üzere veya çıktı, işlem bitti. O zaman yapıyoruz bunu. Çünkü aksi takdirde soğuyup sertleşecektir ki üstüne e, daha rahat e, koyabilmemiz için, sertleşmemesi için kekimiz hazır olduktan sonra sosumuzu yapıyoruz. Kekimiz soğuk, sosumuz ılık olmuş olacak. Kekimiz aslında şu anda pişti. elli dakikayı doldurduk. Ee, üstü e, size cıvık gibi gelebilir. Hala oynuyor. İşte pişmemiş sanabilirsiniz. Hayır, o pişti. Ee, tam soğuduğu zaman donacak. Ee, yani sizde de böyle bir olay olursa, aa bir türlü fırında aldım, e, üstü böyle hala pişmemiş gibi oynuyor falan e, demeyin. O çok çok normaldir. O ama pişti. elli dakikada pişti. O oynamaya devam edecek. Ne zamana kadar? Soğuyup donuncaya kadar. Şimdi fırından çıkartmıyoruz. Bir, bir saat kadar kalsın. Daha sonra da oda sıcaklığına geldikten sonra ılık olarak son anda hazırlayacağımız sosumuzu e, üstüne dökeceğiz. Sosumuzu hazırladık ama pişirmedik. O soğumaya başladığı zaman pişirmeye devam edeceğiz. Sadece şu anda karıştırdık. Pişmesini yapmadık sosumuzu. Gayet güzel dondu. Oynama falan hiç yok. Kekimiz hazır. Şimdi bunun üstüne artık sosumuzu hazırlayıp dökebilir ve buzlukta veya buzdolabının normal yerinde üç saat kadar dondurabiliriz. Sosumuzun altını yakıyoruz, hemen hazırlamaya başlıyoruz.
Kekimiz olurken zaten sosumuzu hazırlamıştık ama ısıtmamıştık, e, pişirmemiştik. Sadece karışım olarak hazırlamıştık. Şimdi artık pişireceğiz. Bu sosumuz da ılık hale geldikten sonra soğumasını beklemeden, çünkü sertleşir, e, cheesecake'imizin üstüne yerleştireceğiz. Şimdi pişirmeye devam edelim. Evet, normal ılıklığa getirdiğimiz ve ara ara karıştırarak da sertleşmesine izin vermediğimiz sosumuzu artık cheesecake'imizle buluşturma zamanı geldi. Bu cheesecake'imizin üzerine şimdi bunları güzelce yayacağız. Zaten e, sertleşmesine izin vermediğiniz için kaşıkla da kolaylıkla yayabilirsiniz, yerleştirebilirsiniz. Spatula ile de yayabilirsiniz. E, bunu e, bir gün e, dolapta bekletebilirsiniz. Gayet güzel olur. Ama yok, e, acelem var, e, misafirlerim gelecek veya aman dayanamıyorum tadına bakmam lazım diyorsanız da buzdolabınıza koyun. Yaklaşık üç dört saatte harika bir şekilde kıvamını almış, lezzetini almış, üstteki sos dolmuş bir şekilde yemeğe hazır oluyor. Şimdi her tarafa eşit gelecek şekilde sosumuzu güzelce yayalım. Limon da dediğim gibi çok güzel bir parlaklık verdi üzerine. Harika oldu. Ve o jöleli e, görüntüyü şu anda elde ettik. Artık dolabımıza götürebiliriz. Yaklaşık iki buçuk saat kadar dondurduk. Şu anda üstünün jölesi falan çıktı. E, gayet güzel bir şekilde dondu. Dokusu oldukça güzel. Son derece harika bir cheesecake oldu. Şimdi biz sunum tabağımızı alalım. Bir de keselim, bir dilimleyelim. Evet, oldukça güzel cheesecake'imiz hazır oldu. Cheesecake sevenler için harika bir tarif olduğunu eminim. Dokusu, duruşu oldukça güzel. Eminim sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beğeni yap, yorum yapmayı da unutmayın. Sevgilerle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.